Narin'in ardından çocuklarla ilgili hassasiyet çok yüksek elbette. Dün Çanakkale'den de bir kayıp çocuk haberi geldi. Bu kez on iki yaşındaki Resul. Annesi ona çok kızdığı için evden kaçtı. Üstelik sebebi okulun ilk günü çantasını yırtmasıydı. on yedi saatlik kabus bakın nasıl bitti.
Kim gördüyse söyleyin çocuğumun nerede olduğunu.
Her yerde aranıyordu. Ağacın tepesinde uyurken bulundu.
Yok, <laughs> yok, bana bir şey olmamış, çok şükür Rabbim. Allah'ım çok şükür kimseler elle düşmemiş.
Okulun ilk günü çantasını yırtan on iki yaşındaki Resul annesinden korkunca olanlar oldu.
Sabaha kadar uyumamışım, seni beklemişim Resul. Bozmuş, fermuarlı yeri bozmuş, kopmuştu. Ona kızdım. Anne dedi dikersin dedi. Üstüne çok gittim. Aşırı gittim, üstüne bağırdım. Dişimin dibinden çıkanı söyledim.
Resul o korkuyla Çanakkale Ezine Pınarbaşı köyündeki evinden kaçtı. İhbar üzerine jandarma bölgedeki kameraları incelemeye aldı.
Öğretmenlerine de haber etseydiniz ya. Büyük ihtimal buralarda da ama kendi bildiği bir yerlerde saklanmıştır.
Kabus on yedi saat sonra bitti. Resul evine yedi kilometre uzaklıktaki Bozcaada'da bir ağaç üstünde uyurken bulundu.
Sen baba seni kurban olsun. Baba. Sabaha kadar uyumamışım, seni beklemişim Resul. Resul.